Kemal Kılıçdaroğlu 14 Mayıs günü iki yenilgi birden yaşadı. Hem rakibi Erdoğan'ın 5 puan gerisinde kaldı hem de 4 partinin desteğine rağmen CHP %25 oy alabildi. Hatta meclisteki sandalye sayısı 2018 seçiminin bile altına düştü ama mağlubiyeti yine kabullenmedi ve yine benzer bahaneler üretti. Yani değişen hiçbir şey yok.
Geçici sonuçlar şunu göstermiştir ki Erdoğan toplumdan beklediği güven oyunu alamamıştır.
Yenmiş seni. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar tam 11 seçim kaybetti ama başarısızlığını bir türlü kabul etmedi. Aynı bahaneleri her seçim sonrası tekrarladı.
Elbette isterdik ki Anakent Belediye Başkanlığı'nı da alalım. Bu gerçekleşmedi. Ama bunun gerçekleşmemesi bizim başarısızlığımız olarak yorumlanmaması gerektiği kanısındayım.
Yenmiş seni. Her seçimde yenmiş.
Başarısızlık serüveni böyle başlamıştı. Ardından 2010 yılında referandum yenilgisi geldi.
%42'lik bir sonuç bizim açımızdan güzel bir sonuç.
12 Haziran 2011 seçimi öncesinde hedefimiz %40 dedi.
Genel başkan olarak seçildiğim zaman da kendime göre bir hedef koymuştum. %40 olursa bizim için güzel bir hedeftir diye. %40 dersiniz de 42 olur. Yani gene mi istifa edelim? Ya biz hedeflemiştik ama üstüne çıktık. Kusura bakmayın.
Oysa CHP değil hedefi tutturmak yakınından bile geçemedi, 25,9'da kaldı. İstifa etmek bir yana Kılıçdaroğlu seçim sonucundan bir zafer çıkardı.
Cumhuriyet Halk Partisi 12 Eylül darbesinden bu yana en yüksek oyunu almıştır.
Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş.
Peş peşe kaybedilen seçimler sonrası istifa sesleri yükselmeye başladı. 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde tekrar kaybetmesinin ardından istifa edecek misiniz diye soruldu. Yine aynı cevap geldi.
Ben de buradan söylüyorum. CHP'nin oyu düşerse ben genel başkanlıktan ayrılacağım. Geçiniz bunları. Tamam, beklediğimiz oranda oy almadık. Onu ben de biliyorum. Ama hiçbir zaman yurttaşlarımı suçlamadım.
10 Ağustos 2014'te Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde seçmenin tercihi yine Erdoğan'dan yana oldu. Kılıçdaroğlu kendi başarısızlığını kabullenmezken bu kez biraz daha ileri gidip seçmeni suçluyordu.
Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Kılıçdaroğlu 7 Haziran 2015 genel seçimlerinde %25 oy aldı. AK Parti'den tam 15 puan fark yemişti. Hemen ardından 1 Kasım'da gidilen seçimde ise o fark 24 puana çıktı. CHP'liler artık bir dönem kapandı diye düşündü ama
Sayın Genel Başkan, vatandaşın verdiği bir mesaj var. Mesaj tüm muhalefete mi verilmiştir? İlk soru bu, ikinci sorumda istifayı düşündünüz mü?
Son sorudan başlayayım.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni diğer partilere benzetmeyin. Bakın bizim oyumuz arttı ama biz oyumuz arttı diye kendimizi başarılı görmüyoruz.
Kılıçdaroğlu sözlerinin devamında başarının ölçüsü iktidar olmaktır dedi, koltukta kalmaya devam etti. 16 Nisan 2017'de Türkiye bir kez daha referanduma gitti. Kılıçdaroğlu bir kez daha hüsrana uğramıştı ama yenilgiyi yine sahiplenmedi.
Bu referandum bir gerçeği ortaya çıkardı. Toplumun en az %51'i, 50'si buna hayır diyor.
24 Haziran 2018 Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerinde CHP yine kaybeden taraftı. Ama o ısrarla kendisinin kaybettiğine inanmıyordu.
Bu seçimin tek kaybedeni vardır. AK Parti'dir.
Sonuç hep aynı oldu.
En az %60. 50 artı 1 falan değil. Ben %60 diyorum, belki %70 çıkar.
14 Mayıs öncesinde de iddialıydı. Sonuç yine değişmedi. Tabii ki yenilgi açıklaması da.
Geçici sonuçlar şunu göstermiştir ki Erdoğan toplumdan beklediği güven oyunu alamamıştır.
Yenmiş seni. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.